Yani bir adam Kur'an-ı Kerim'le alakalı bizim örften, gelenekten doğru olarak öğrendiğimiz ehl-i sünnet ve cemaat itikadına muhalif bir şey söylüyorsa arkadaşlar topu gelişine vurmayın. Mutlaka onun Allah inancı, melek itikadı ve ahiretle ilgili bir problemi vardır. Başı ağrıyan adam hastalık tansiyondan çıkabilir, şekerden çıkabilir. Hangi doktor hemen ağrıyan yere müdahale eder ki? Önce bir tetkik ettirir. Bazı insanlar Kur'an-ı Kerim'in bazı üsluplarına, tarzlarına, iniş şekillerine, muhafaza şekillerine itiraz ediyorsa hemen oraları tedaviye kalkmayın. Niye? O adamın Allah inancını, Allah itikadını, nasıl bir Allah'a inanıyor? Rabbul Alemini nasıl tanıyor? Allah'ın varlığını bilmek ayrı, değil mi? Allah'ın varlığını bilmek ayrı. Cenab-ı Hakk'ın varlığının alemle münasebetini, marifet açısından tefekküratını yapmak, imanı meleke haline getirmek, imanı hakiki bir iman makamına çıkartmak çok ayrı bir meseledir. Biz buna ne deriz? Tahkiki iman deriz. Tahkiki imanı elde edemeyen bir adam buralarda faso verir. Önce dolayısıyla o insanlara o meseleleri anlatmak lazım. Muazzez Üstadımız Miraç mevzunu anlatırken kainatın varlığı, Allah'ın varlığı, peygamberin vazifeli, vazifeli olması meselesini nazar, beraber olarak işler. Semavata inanmayandır. Cenab-ı Hakk'ın varlığını kabul etmeyen, meleklere inanmayan, peygamberlerin kutsiyetini bilmeyen bir adama Miraç'tan bahsetmek fuzuli olur. İsraf kelam olur. Bu sebepten dolayı da üstadımız bak yirmi beşinci söze icazı Kur'an mevzunu getirmiş. Çünkü buraya kadar Kur'an'ı kabul edebilmesi için bir insanların bir hazırlıktan geçmesi lazım. Buraya kadar olan kısım imani bir hazırlıktır. Biz muhataplarımızı itikat açısından sağlam gördüğümüzden dolayı bu derse başlıyoruz. Ama eğer Kur'an'la ilgili, Kur'an-ı Kerim'le ilgili değişik şekilde itikadı sarsacak, güveni bozacak, sahabe-i kirama Kur'an'ın hakikatına zarar iras edecek şekilde muhalefet eden insanların unutmayınız ki mücadeleleri Allah'ladır. İtikatladır. Hakikatledir. Oralar sağlam olmadığı müddetçe buraları kabul etmezler. Veya vazifelidirler. Veya vazifelidirler. Hariçten güdümlü insanlardır. Bir de şunu size arz edeyim. Bu tip insanların konuşmasına, ciddiyetine, ahvaline, ahlakına bakın. Ahlakta, üslupta, tarzda bir faso verirlerse hakikati çiziyordur o adam. Üslubu beyan aynıyla insan. Bir insan kendi davasını anlatırken bir hakikatle alay ediyor, dalga geçiyor amiyane tabirle, kusura bakmayın. Hafife alıyorsa zinhar dinlemeyin. Onun amacı bir davayı anlatmak değil, Cenab-ı Hak'la mücadele etmektir.